Herkese merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün biz ormanlara arabayla geldik. Mantar toplayacağız, yürüyeceğiz. Ve bu yürüyüşümüzü de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, biraz sonra şu karşıdan arkadaşım da gelecek. Ondan beraber işte bu güzelim ormanların içinde kanlıca toplayacağız arkadaşlar. Bakalım bulacak mıyız? Yağmurlarımız çok yağdı. İnşallah olur çeşit çeşit mantarlar da beraber toplarız, tanırız. Hadi bakalım. Mantar avında görüşmek dileğiyle. Sonbahar kendini tamamen gösterdi.
Garajdaymış.
Ay Nurgül'ün güzel sepeti.
Hı.
Şimdi bunun aslında bu küçük olur sana.
Ya, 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 ya.
Kanlıca çok oluyor biliyor musun? Ya Nurgül'ü gördü, Cengo seviniyor.
Ya, ya.
Gel gidelim şu, şuradan şöyle yürüyelim, sonra mantar toplarız. Bir yürüyüşümüzü yapak. Ben, ben şimdi şey arıyorum Nurgül. Bu şöyle Raslin. Ay o da seni seviyor. Bak.
Neydi ismi?
Leo.
Leo, hallo, hallo.
Leo.
Beni sev diyor.
Ya seviyor. O sevilmeyi çok daha o bebek.
Nein, nein. O onu sevme diyor sanki.
Diş. Evet evet kıskanıyor.
Ya tamam, seni daha çok seviyorum.
Ya.
Okey, okey, okey.
Özlemiş bak, özlemiş. Teyzesini özlemiş.
Okey, ya.
Değil mi? <laughs> Şurada bu şöyle Rasling bakıyorum. Dün bayağı bir topladım. Böyle hafif haşladım. O yağa böyle salamura yaptım. Çok güzel oluyor. Kızım ilk mantarımızı bulduk. Almak istersen bir bakayım.
Taze diyor.
Taze. Taze.
Ya.
Ya ben şey unuttum. Ne güzel mantar avcısıyım. Her şeyi aldım, sepetimi unuttum.
Evet.
Ya. Getir senin sepete dolduralım.
Hı.
Orada ezilir. Şurada dursun. Bu ezilir çabuk.
Suyu akıyor.
Ay dün o kadar toplamışlardı ki internette gördüm. Suyu akmaz onun. O en lezzetli mantar ama bugün pişireceğim.
Yazık nasıl oluyor? Ne oldu, yoruldun mu?
Yoruldu, yoruldu. Şey yoruldu.
Ne?
Ee, Leo yoruldu. Çok yürüdük ve çayırın içine ne bulduk? Şemsiye mantarı bulduk. Getir Nurgül, sepetine koyalım. Ay taptaze. Daha bundan çoktur. O kağıtları çıkar içinden. Bak şuralarda arayalım yine. Yo var burada var. Şu ileride de var. Bugün çok yürüyen oluyor. Bu Almanlar pazar günü olunca böyle grup grup yürüyorlar arkadaşlar. Kahve yerleri var. Bu, o yüzden her tepede bir tane kulübede.
Ay ne kadar güzel. Ay iki tane. Şemsiye mantarı. Bu bebekler hem de. Şöyle kırayım. Ay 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 harika. Taptaze. Başka var mı acaba? Yavaşça bakayım. Şuradan görüyorum. Parlıyor bir tane daha. Çok güzel. Şu ileride de bir tane parlıyor. Ona döneyim. Bunu alayım. Harika. Parazol. Yani şemsiye mantarının yavruları. Büyümemiş hali şöyle. Evet. Şimdi bakayım bir başka. Nerede vardı? Ben şurada görüyorum. Ona gideyim. Şurada gözüm kaybetti. Ay biraz önce gördüm. Parlıyordu. Şöyle bakayım göreceğim mi? Üf, görmek de ne zor. Otların arasında. Hmm, kamerayla bakayım. Kamerayla görebilirim. Hah, gördüm. Harika. Ay, hem de üç tane görünüyor. Ay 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 tatlı tatlı tatlı. Güzel güzel güzel. Hoş geldiniz. Okey. Şöyle. Bunlar ne? Şemsiye mantarları. Burada da var. Şemsiye mantarı. Başka nerede var? Şöyle bakayım. Bunlar e, kayın ağacının e, çekirdekleri. Yeniyor.
Leo, sen yoruldun ne abisi?
Aha.
Hı?
Hani birini kırayım. Şu kırılmış zaten.
Abu, ama kemikler, ama nasıl kıskanıyor bunu.
Evet. Nurgül başını aç hele kamerayı. Nasıl görünüyor? Ben açayım. Şimdi şöyle. Ha, çıktı. Şimdi bu yeniyor. Bak bunu yiyeyim, tut. Şimdi kayın ağacının çiğidi. Hmm, çok lezzetli. Ama açması zor işte. Buraların dolusu var. Böyle böyle toplayacağım işte. Şey yani bu e, fındık fıstık gibi bir şey.
Geçen ben bizim gençlere de gösterdim. Hep toplayıp yiyorlarmış.
Evet.
Cebine doldurup.
Kim?
Sevgiyle şeyin oğlu.
Ya ya çok güzel. Ya için, için açmak zor. Biraz toplayalım. Yani fındık gibi bir şey.
Bence var ya bu çok sıhhatli.
Aşırı faydalı, aşırı. Çünkü kayın ağacında büyüyor. Şeyleri dışı böyle görünüyor.
Bunun yağısı da olmaz mı?
İşte olur.
Bak fabrikaya toplansa böyle.
Ha bak. Ha, çok kendin yapabilirsin. İşte böyle.
Ay Nurgül, koş koş Nurgül, koş koş. Ay Nurgül, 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 Nurgül. Kanlıcalara bak. Kanlıca.
Ay ben de şey buldum böyle.
Ne, Steinpilz mi? Bak millet kanlıcayı nasıl seviyor, sen de Steinpilz arıyorsun. Ay inanamıyorum. Kanlıca mantarı. Kanlıca. Bak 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 Nurgül, sepeti getir Nurgül. Sepeti getir Nurgül, koş Nurgül. Kanlıcalara bak Nurgül. Görüyor musun? Ay harika harika, hepsi taze. Ay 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 ay. He, dolu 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 getir. Hadi buraya bak, hep topladım. Sen al sepete koy. Ben kamera çekeyim. Ya da sen beni çek toplayayım. Ay ay ay.
Şu tarafta var çekersin.
Ver bana, ver şunu. Ay inanamıyorum ya. Üf, çok güzel. Mantar bulunca da çok mutlu oluyorum.
Hı. Tut bir, şunu onun içine koyalım.
Neyi? Ha şunu, evet. Onu ay kanlıca mı oraya koysak?
Kanlıcayı bunu. Hı hı. Kanlıcayı buna koyalım.
Ha okey. Ne kadar oldu? Bir sepet e, şemsiye mantarımız var şu anda.
Evet.
Burada da kanlıcamız var. Bak Nurgül, onları sepete koy.
Evet.
Ben daha devam arayayım. Bıçağı ben aldım. Sana bulayım dur. Nerede vardı? Şu tarafta. İyi çıkmışlar ya maşallah maşallah. İki üç gün oldu buraya hiç gelmedik. Ana! Ay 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 ay. Kanlıca kanlıca kanlıca. Kanlıca. Kanlıca mantarı böyle görünür. Kanlıca mantarı böyle boya vermesi lazım. Elimi görüyorsunuz. Boya oldu. Bunu tanımak çok kolay. Asla zehirli değil. Şöyle gidelim. Bu zehirli mantar işte şurada görünen de. Böyle. Başka kanlıca var mı arayalım. Aha Nurgül Nurgül Nurgül. Ben çok heyecanlanıyorum ya sevdiğim mantarı bulunca. Getir bakalım. Aha burada bak çalların arasına nasıl da gizlenmiş. Ay canım benim güzel kanlıca. Bak hele hem de şey.
Burası feucht bayağı oluyor.
Ay harika. Burada hiç soğuk yok. Bakalım daha burada çok buluruz biz. Bu gidişle. Ay nerede var başka? Onu bulmak da çok kolay aslında şu.
Aa da da guck mal.
Aa, sarı sarı parlıyor. Nurgül o sahte kanlıca biliyor musun?
Nein, nein, hier.
Bu. Moment kesme, video yapayım. Ha, dur keseyim bekle. Ben keseyim sen al. Şöyle. Ha. Sehr gut.
Taze.
Gel önce beni sil. Açtın ya. Şöyle tut.
Hmm.
Görüyorsun. Taze. Şunu da keseyim.
Sehr schön.
Ay bu, inanamıyorum bu kadar. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Hayret bir şey. Getir tor şeyimize koyalım. Sepetimiz de küçük. Bakayım. Başka? Kanlıca bir sepet kanlıca.
Hier. Hier auch.
Oo maşallah. Ay Nurgül.
Hier ist so viel. Guck mal.
Ay überall kanlıca. Kanlıca yerine düştük.
Evet. Akşama kanlıca var. Bak bak. Dur çekeyim önce bir videosunu. Bak burada kanlıca. Görüyorsunuz bu kanlıca. Burada kanlıca.
Ha, die, die Weiße?
Burada kanlıca. Ya orada kanlı. O, o şey bizim yediğimiz e, aslında o e, haşlanınca yeniyor biliyor musun? Böyle yenmiyor, istifar ettirir.
Aa, siyah çıkmış.
Ona bakayım ver. Şunu da keseyim. Kanlıca. Ay ay ay. Aman kayıyor. Yağmur yağdı ya. Başka nerede vardı?
Ee,
Heh. Bu mençkop. Arkadaşlar bu mantar yenir. Ama dikkat dikkat edilmesi gerekir bu mantar yenirken.
diese? Ha.
Haşlanıp suyu dökülürse yenir. O, o yenmez Nurgül.
Enteresan, guck mal.
Ya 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 o da çok güzel güzel. <laughs> Bu mantar yenir ama çok yendiği zaman istifar ettirir. Organlara zarar verir.
Ben bir ara yemiştim, o muydu?
Ya istifar ettirir. İyi değil yani. Haşlayıp suyunu dökersen yenir ama çok lezzetli. Ee, parf, parfüm kokulu bak çıkmış onlar.
Benim beynim de öyle.
Çok güzel onlar mençkop. Ben de çok yedim onu. Bana bir şey olmadı.
Ne?
Yani şey yapmadı biliyor musun? Beni rahatsız etmedi.
Beni içkili gibi yap.
Evet, sarhoş gibi yapar. Çünkü alkol idesi fazla onun.
Gib mir die.
Ay ay ay.
Guck mal da.
Hani?
Hier.
Bu noch aynı.
Ja.
Aa, kocaman kanlıca. Kanlıca, kanlıca, kanlıca. Kanlıca. Getir resim çekeyim. Ay inanamıyorum kanlıca bulduğuma. Bunlar ne acaba? Bunu tanımlamak lazım.
Bence
Ağaçtan çıkmış. Neyse dursunlar, koparmayalım.
nein.
Yenir he.
Sen, çok güzel kokuyor bak.
Yasak.
Hı.
Ama şey bir tanımlamak lazım.
Sen bunu bir baksan şöyle.
Koparmak hepsini kopardın yazık.
Nein, bakayım şeyde, internette.
He. Ha, resmini çekeyim.
He?
Resmini çekelim. Evet, olmazsa olmaz. Sinek mantarımız da burada büyümüşler. Leo ormanda geziyor. Evet. Cengo geziyor. Burası Kanlıca Ormanı. Dur bakayım nerede buldum? Eşim e, kanlıca bulmuş büyük büyük. Ona doğru gidelim. <laughs> Şey mi diyorsun? Fliegenpilz onlar. He, ay şunları görüyor musun? Bunlar yenen mantarlar. Çok güzel. Bakayım. Aslında soğuktan kötü olmuş. Tanımlanamıyor. Onlar geliyorum.
Diyor ki bu yenen mantar diyor.
O.
<laughs> Bu şey öldüren mantar.
Şu.
O da öldüren mantar. Bunu toplayıp yersen uyursun ömür boyu.
Şunlar ne?
O da yarılmış yani. Bu aslında çiçek gibi değil. Bu soğuktan yarılmış böyle.
Şu benim koparttığım ne?
O da e, zehirli mantar. Zeh evet, kanlıcanın zehirlisi.
O da mı değil? O zaman niye boşuna aradık ki?
Biz bulduk ama bir sürü kanlıca. Evet. Nurgül sığır dili de buldum. Nurgül sığır dili mantarı çıkmış. Ya. Bak. Yo yo ay kanlıca. Kanlıca bak burada da kanlıca var. Görüyor musun Nurgül? Aha. Evet bu da kanlıca.
Keselim.
Kes getir. Şu küçük de kanlıcaymış. Sığır dili zannettim.
Benzemiyor.
Bak. Şunu da koyalım. Ne kadar var? Aha burada bir kanlıca var.
Hı hı.
Nurgül, Nurgül, Nurgül. Hı. Nurgül senin kısmetin bol olmuş. Daha vardır bakalım.
Aha bir de burada var koparttı.
Ha o da kanlıca. Ayağından koparma ya. Elimizde bıçak var.
Bütün olmuş.
Yok. Kanlıcalar daha kötü olmadı. Onlar taze. Arıyorum. Kanlıca arıyorum. Yani ot çöp çok. Görünmesi de zor oluyor. Kanlıca buldum. Kanlıca buldum. Evet, kanlıca mantarı buldum. Kanlıca mantarı buldum. Onlar gittiler. Ben aramaya devam ediyorum. Var çünkü. Şurada da var. Çok var, çok. Ama bu kötü olmuş galiba biraz. Şöyle. Evet. Tırnağımla kesiyorum. Bıçağımı, sepetimi Nurgül götürdü. Bakayım burada var mı? Ha, burada var diyecektim. Bakayım. İşte orada bir tane daha görüyorum arkadaşlar. İşte burada. Evet, şunu yanlarına koyayım. Şöyle bir görüntü oluştursun. Şöyle. <laughs> Harika. Şurada var bir tane daha. Onu çıkaralım topraktan. Ay ay ay. Şu. Evet. Başka var mı? Etrafında işte burada var. Ay inanamıyorum. Ne kadar çok. Nurgül gitti. Ay beni burada bıraktı bu kanlıcalarla. Evet. Şuna bak kocaman. Şuraya koyayım. Kanlıca yuvası. Burası kanlıca ormanı zaten. Burada hep kanlıca büyüyor. Küçük bir orman. O şeylerin arasında ama başka yerde bulamazsınız. Buranın her yerini arasalar bulamazlar. Sadece burada var. Burada çok çıkıyor. Ekmiş gibi böyle. Gördüğünüz gibi adım başı var. Yarın gelsem yine var. Her gün var. Kar yağana kadar çıkar. Sanki buraya kanlıca ektiler. Ha orada var. Ay ben ne yapacağım? Şimdi çoğaldı da. Maşallah maşallah bayağı oldu. Şuradakini de alayım. Neredeydi? Nerede? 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 İşte gördüğünüz gibi ay arkadaşlar inanamıyorum. Ben yarın yine geleyim. Hey, bir video daha çekerim. Burada görüyorsunuz. Aha burada bayağı çok var. Ben yalnız kaldım. Ay, onlar gittiler çünkü onlar benim kadar mantar sevmiyor. Ben bayılıyorum mantar toplamaya. Evet. Hah, şunu da alayım. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Aman. Ay ay ay. Ay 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 ay. Bunlar hep almam lazım. Yoksa yarın belki araya gider. Ay arkadaşlar arkadaşlar. Burada da dolu. Dolu dolu dolu. So, bir sürü mantar topladım. Oh.
Dışarı.
Dur bir göstereyim. Ay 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 Nurgül görüyor musun? Sepetin torbaya, ay Nurgül nasıl torbaya toplayıp da buraya soktun? Yazık olmuş. Seviye evet. Ha yine çıkmış. Bizim burada kanlıca kanlıca. Evet. Ha. Artık eve gidiyoruz.
Aynen.
Getir bunu sepete koyayım. Sepet doldu. Sepetimiz doldu maşallah. Tamam. Taze taze söbelek mantarı. Söbelek, mürekkep. Çünkü bunlar kuruyunca mürekkep oluyor. Ay, <laughs> ne kadar taze.
Ay bir köpek mi geliyor acaba?
Yok, kuş.
Ne kadar güzel öttü.
Şimdi haber veriyor öbürüne.
Kameri. Evet yani burada köpekler var. Yavrularınıza dikkat edin diyordur.
Kim öyle diyor?
Evet. Oraya öbürüne koyalım.
Buraya. Hangisine? Kanlıca'ya.
Yok.
Şuna koyalım işte.
Şuna koyalım.
Hı hı.
Bu da mürekkep mantarının mürekkep olmuş hali. Nurgül bak. Çok güzel.
Ganz groß.
Aa bak bakayım tazeyse al. Siyah değilse. Ay inanamıyorum nasıl güzel büyümüş. Evet yenir yenir ama hemen pişirilecek.
Ya taze.
Sonra mürekkep oluyor.
Hayır.
Ha, orada da görünüyorlar Nurgül, çok görünüyor. Taze taze guck mal Nurgül.
Allah Allah.
Ganz frisch bıçağla kes, koparmayayım. Şey büyük önce kırılıyor aslında.
Komisch, ha?
Ya niye patladıysa. Şunları da sen kes. Bak kes böyle. Şunları.
Taze değil mi?
Dışını güzelce temizleyeceksin. Suya vurursan yenmez. Dışını şöyle hatta soyuyorsun. Soyuluyor biliyor musun? Nasıl güzel oluyor.
Hı.
Bak şunlar var. Onları da al. Bu da kanlıca.
Ha, geliyor bak daha taze.
Aha şurada varlar. Neyse onlar kalsın, çok küçük.
Bunlar ne?
Onlar zehirli mantar. Yani bu şülüke raslının zehirli olanı.
Bak bak.
Cincilenin zehirli olan türü bu. Yani eskiden yiyorlarmış aslında. Şimdi alkol iyidesi fazla olduğu için bazı mantarlarda, bitkilerde zehir biraz fazla oluyor. Evet. Şu ileride de var.
O akşam Kezban öyle diyor. O kadar mantarı ne yapıyorsunuz?
E götürüp seçince bir avuç çıkıyor. Evet arkadaşlarım. E, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hanenize sevgi dolsun. Bütün ömrünüz güzel olsun arkadaşlarım. Böyle biz e, bu torbada da var. Bugün küçük bir sepet aldık. E, az buluruz diye. Burada da söbelek mantarı var. E, şemsiye mantarı var. Böyle bir sürü kanlıca topladık. Yani yağmurdan sonra çıktılar arkadaşlar. Çok mutlu olduk. Siz de bizimle geldiyseniz, bu güzel videoyu izlediyseniz, eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna bir dokunun, yorum yazın arkadaşlar. Yazarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Diğer mantar videolarında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Bay bay.